Mezmur 27. David'den. Aşem benim ışığım ve kurtuluşumdur. Kimden korkacağım? Aşem yaşam gücümün kaynağıdır. Kimden ürkeceğim? Kötüler etimi kemirmek için yaklaştıklarında muhaliflerim ve düşmanlarımdır tökezleyip düşecek olanlar. Bir ordu kuşatsa beni, kalbim hiç korku duymaz. Bana karşı savaş açılsa bile ben buna güvenirim. Aşem'e sorduğum tek şey ki sürekli aradığımdır. Hayatımın her günü Aşem'in evinde oturmak. Aşem'in güzelliğini seyretmek ve onun tapınağında zikretmektir. Çünkü beni çardağında barındıracak kötü günde. Çadırının gizeminde saklayacak. Bir kayanın üstüne yükseltecek. Şimdi başım daha yüksek beni saran düşmanlarımdan. Çadırında sevinç sunuları takdim edeceğim. Şarkılar ve mezmurlar söyleyeceğim Aşem'e. Dinle Aşem, seni çağıran sesimi, lütfet ve cevap ver bana. Sana atfen kalbim şöyle dedi. Varlığımı arayın. Varlığını Aşem, ararım. Varlığını benden gizleme, kızgınlıkla kulunu geri çevirme. Yardımcı oldun bana bırakma ve terk etme beni, kurtuluşumun Allah'ı. Çünkü anne ve babam beni terk etti. Aşem beni koruyacak. Yolunu öğret bana Aşem. Mükemmellik yolunda bana rehberlik et. Beni bakışlarıyla izleyen düşmanlarıma karşı. Beni hasımlarımın keyfine bırakma. Çünkü bana karşı şiddet saçan yalancı tanıklar oluyorlar. İman etmedim mi yaşam ülkesindeki Aşem'in iyiliklerine bakınca? Umudunu Aşem'e bağla. Güçlü ol ve kalbine cesaret verecek. Evet, umudunu Aşem'e bağla.